Arkadaşlar videoya geçmeden önce ben MTA videolarını sadece Janti Roleplay'de çekiyorum. MTA indirip ardından Janti Roleplay'e giriş yaparsanız videolarda beraber denk gelebiliriz. Janti'de de harbi güzel roller dönüyor. Zaten şu anki videoda aşırı derecede eğlendim. Açıklamada vermiş olduğum linke giriş yapıyoruz. Sizi zaten bu ekrana atıyor. İlk olarak GTA San Andreas'ı indiriyoruz. Zaten yanında direkt indirme butonu var. Hemen ardından MTA San Andreas'ı indiriyoruz. Bunun da aynı şekilde yanında indirme linki var. MTA'ya giriş yapıp hızlı bir şekilde sağ üstte sunucu yaratıp giriş yapabilirsiniz. Bu arada benim promo kodum raconsal. Raconsal kodunu kullanırsanız sizlere özel ödüller veriliyor. Arabasız parasız başlamayın birader. Hele bizden gelen adam orada yoksulluk çekemez. Bizde mevzu bu şekilde. Daha fazla uzatmadan şimdi videoya geçelim. Abi toplantı yeri nerede ya?
İleride kardeşim şimdi gidiyor amına koyayım böyle 100-150 metre falan sonra niye hayır
Herkeste bir şey var amına koyayım. Abi gidelim toplantıya da artık zamanı geldi. Rıfkı da benim yanımda aslan.
amına koydum yeni çocuk parçaladı.
Abi Rıfkı nerede gözükmüyor?
Amına koyayım tampona mı girdi bu?
Ne oluyor lan? Vay vay vay. Aha Rıfkı buradaymış aslan. Kendisi benim itim.
Kendisi benim itim.
İsmi Sikuş. Sakin olalım Rıfkı. Bunlar abiler.
Bak bak maşallah.
Adnan abi geçiyor muyuz içeri?
Geç 100 kardeşim hadi geç.
Adnan abim sever buyur abi. Abi nasıl giriyoruz buradan içeri abi?
Amına koyayım.
<laughs> Nasıl gireceğiz abi?
Kapı gitmiş amına koyayım.
Kapıyı bize mi kapattılar abi? Oğlum toplantıya geldik içeri giremiyoruz.
Vallahi girdi amına koyayım.
Şaka mı bu amına? Size börek bize çörek he?
Oğlum sen beni taklaya mı getiriyorsun amına?
Vay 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 abi ortamı kesiyor mu?
Amına koyayım mekana bak ışıl ışıl pavyon gibi maşallah.
Ananı sikeyim ortamı kes lan. Bu neymiş böyle amına koyayım? Rıfkı fazla uzağa gitme evlat. Yanımda dur evlat. <laughs> Köpeği kes. Oğlum köpeği kes. Ne kadar sevimli. Uyutulmasın dediğim köpeğim. Oo.
Esselamun aleyküm.
Selamun aleyküm baylar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam yeğenim, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Buyur Adnan abim otur buyur abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buyur abi sen de buyur abi.
Nasılsınız cemaat inşallah.
<laughs>
Yeğenim hoş geldiniz yeğenim.
İyi, siz nasılsınız?
Sesi kes.
Sercan'la birlikte bir ufaktan geziye çıkmışık, buraya da uğradık, bir dostlarla meclis yapacağız inşallah.
İnşallah inşallah. Rıfkı gel oğlum buraya.
Bak hele bak bak nasıl eğitmiş görüyorsun, hemen gidiyor.
Adnan abi biz buraya niçin toplandık? Buraya niye geldik? Bu abiler kim abi?
Bu abiler uyuşturucunun şehirdeki en büyük yüzleridir. Azat vardır bildiğin üzere, o şimdi yoktur. Şimdi bir malumat olmuş şehirde okulların önünde, ilkokulların, ortaokulların, bunların önünde uyuşturucu satılıyor.
Has siktir abi satıyorlar mı?
Vallahi onları dinleyecek.
Abi şu kadroya bir...
Kim satıyor yeğenim, hayırdır?
Dayı sana sormalı amına koyayım, siz dağıtmıyorsunuz mu bunu?
Aman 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 aman.
Biz dağıtmıyoruz yeğenim.
Abi siz uyuşturucuya karşı mısınız?
Karşıyız lan.
Şu dayılar da mı uyuşturucuya karşı yoksa bunlar devam mı ailende? Bayım isminiz neydi acaba?
Vallahi kendilerinden duymak lazım.
Ben muhterem, muhterem, muhterem.
Ananı sökeyim tipi kes. Muhterem mi? Çok güzel bir isminiz varmış. Tanrı sahibine başlasın.
Amin de.
Amin değil amen. Ben Hristiyanım.
Yeğenim kimseyi görüşünü biz yargılamayız aslan parçası.
Olsun bir kere.
Dayı otur yerine bence fazla bana sesini yükseltme. Adnan abimle konuşursunuz gerekeni.
Ah.
Senin sesin çok çıkıyor ha yeğenim.
Dayı geç otur konuş dur.
Kısabilirsen kıs o zaman.
Zamanı var aslan parçası, konuşuruz sonra.
Dede gel otur dede, gel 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 otur.
Konuşuruz yeğenim, konuşuruz. Yaşına başına bakmam. Göt kılını
Sercan benimledir.
İnan fark etmez yeğenim.
ağarmış, otur yerine.
Dede gel otur dede.
Seninle sonra konuşacağız.
Dede amına koyayım saldırıyor.
Hop hop Rıfkı oğlum, Rıfkı, Rıfkı gel buraya, Rıfkı, Rıfkı gel, ananı siker.
Köpeği çekin Sercan.
Tamam oğlum. Konuş Adnan abi, sen söyle gereken arkadaşlarım.
Şimdi kim satıyor, kim satmıyor bilemem.
Diyeyim mi ben uyuşturucu satacağım de.
Ama ve lakin bu okullardaki uyuşturucu işine bir son verilecek acilen. Bu konuda fikriniz nedir?
Rıfkı gel bakayım şuraya bu abiler konuşurken. Abi biz geleceğiz hemen.
Sizin bu duyumunuzu kim nereden aldı? Bir şey yaptın.
Evlat sen çok iyi bir evlat. Ben de çok iyi bir sahibim. Sakin ol evlat. Tamam oğlum. Hop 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 hop. Yarra. Tamam oğlum gel oğlum. Köpeğe bak, Redmi kullanıyor, sesi geldi lan. Abi Adnan abi bak, biz şimdi Rıfkı ile beraber biraz konuştuk arka tarafta.
Bununla mı?
Aynen abi, Rıfkı ile beraber biraz arkada konuştuk. Bundan sonra eğer olur da aranızda ve çevresinde uyuşturucu satan kim varsa hepsini sıkacağım.
Ha. Allah Allah.
Aynen öyle yerim.
Yeğenim, bak Sercan yeğenim.
Buyur moruk.
Ben sana belirttim bak bizim uyuşturucuyla işimiz olmaz kardeşim.
İşin olamaz zaten dayı.
Yeğenim bak ben bir şey yapmak istersem yaparım ama uyuşturucu bize ters kardeşim.
Dayı yanlış anlamayın da bakın şimdi burada neticede büyüksünüz benim gözümde. Benden olgun insanlarsınız.
Baş tacı kardeşim.
Başımla beraber abi ben. Ama şöyle bir olay var. Siz uyuşturucuya karşısınız fakat ben değil. Ona ne yapacak?
Yani sen çol çocuğa uyuşturucu mu satacaksın kardeşim?
Dayı ben satmadım. Ben hep kullandım. Yalan yok. Ama bundan sonra da satışını da gerçekleştireceğim. Eğer olur da bana karşı çıkan olursa onun da kafasına gözüne mermi basayak.
Amına koyayım, okullarda mı satacaksın Sercan?
Satacağın yerden yere
Okullarda değil abi. Okulu
Sercan
git kardeş.
siktir et.
okullara satmak nedir kardeşim?
Abi okulu siktir edin. Her mahalle NPC gibi beni yerleştirecekler. Beni gören direkt alacak.
Bak Sercan yanlış konuşuyorsun.
Yanlış falan konuşmuyorum Adnan abi. İdris abi bana böyle öğretti. Ben o yoldan yürüyorum.
Sen fazla bak Sercan.
İdris hop hop
Sercan bak
Yanlış.
Rıfkı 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 oğlum
yanlış
Bacağım
Rıfkı.
İti tut, iti tut, iti tut, iti tut.
bacağımı ısırıyor.
Tamam
Tut şu köpeği.
Amına koydumun iti.
tamam Rıfkı sakin olalım.
Sakin Sercan.
Köpek sadece benden anlar.
Benimle konuş.
Dayı bak yaşını başını almışsın. Sana diyorum ki ben uyuşturucuya karşı değil. Uyuşturucu olayak.
Karşı değilsin ama okulların çevresinde satamazsın. Beni tahrik etme. Bak senin kafana gözüne basarım ha yani. Bak sen saygısızlık yapıyorsun sabahtan beri.
Dayı ben bu uyuşturucuyu satmazsam nasıl BMW'ye bineceğim?
Sen bak sen yaşına, bak senin babandan, bak bu köpeğinin kafasına sıkarım. Bak babandan büyük adamım ben, yanlış konuşursun.
Amına koydumun itini uyutak ya.
Bu köpeğini durdur.
Yeğenin nasıl BMW'ye, Mercedes'e binecek o zaman satmazsam?
Bu köpeğini durdur diyorum lan sana. Eğitim ver lan köpeğine. Otur lan kenara.
Paşa ne BMW'si lan?
Olay köpek mi amına?
Bu köpek bir kere daha beni ısırırsa kafasına sıkarım lan.
Dede sakin ol.
Tamam.
Anlıyor musun beni?
Amına
Bu bak Sercan bana bak lan, bana bak bana.
Efendim abi.
Bana bak bana.
Efendim.
Sana diyorum ki okul çevresinde uyuşturucu satılmayacak. Avradınızı sikerim lan, tararım hepinizi. Yok diyorum lan sana.
Dede
Sakin ol dede.
Tamam oğlum.
sakin ol bak.
Anlıyor musun lan beni?
Tamam abi.
Yok lan anlayacaksın lan. Amına koyduğumun köpeği sıkarım ha kafana. Yok lan anlayacaksın lan.
Dede sakin ol. İlacı yok mu dedenin, bir
Tamam abi özür dilerim.
Bu
Sesinizi yükseltmeyin.
sakinliği adam bırak la.
köpeğini, bak bu köpeğini durdur çocuk.
Tamam abi özür dilerim ama çok özür diliyorum size.
Özürünün amına koyarım. Sen kimsin lan bana?
Ah!
Dede sakin ol dur.
Amına koyduğumun seni.
Dede amına koydum
Seni
Rıfkı oğlum.
aslında az
Dur dur.
buralar sıkarım bak.
Sakin ol,
Daha demin
Abi ben uyuşturucuyu
sakin dede. Tamam dede, geç yer.
ettiğim lafları unutma kardeş.
satıcı. Yapacak bir şey yok.
bunu
Sercan bana bak lan.
Ben bu İstanbul'da uyuşturucu
Ah
Bana bak bana.
satamam kardeş.
abi yapma.
amına
Gel buraya gel.
Köpek.
Ben buna ne yapacağımı biliyorum.
Bu köpek bana bir tane daha vurursa kafasına sıkarım. Oturtun
Dede dur dur.
<laughs>
köpeği kenara.
Bunu alak biz ormana götürek cezasını kes.
Tamam Rıfkı oğlum sakin ol. Abi satmam lazım ne olur.
Bana bak lan. Sen kimsin lan bana fatura keseceksin?
Bunu
Sen kimsin lan benim kafama basacaksın?
Gel buraya gel.
dede dur ben senin yalanı kaldıracağım.
Abi çoluğum çocuğum ne yiyecek gözünü seveyim yapmayın.
Gel buraya gel.
Abi çoluğum çocuğum aç, onlar için satıyorum.
Sakin ol.
Lan.
Rıfkı oğlum saldır.
Amına kodumun köpeği.
Rıfkı.
Amına kodum.
Amına kodumun piçi
Amına kodumun köpeği.
Rıfkı.
sen he?
<laughs> Oğlum olay köpek mi amına koyayım?
İstanbul ne?
Bu köpek beni bir kere daha ısırırsa bak kafasına gözüne sıkar.
Yavşak.
Sık lan amına koyayım lan, sık köpeğe. Hadi erkeksiniz ya amına koyayım.
Vur amına.
Hadi lan Rıfkı vur oğlum, parçala lan.
Anasını sikim.
Saldır oğlum.
Amına kodumun köpeği.
Amına koyayım Rıfkı'sı.
Bunun hiçbir şey umurumda değil, yarrağımda değil ama.
Vay amına koyayım, bu nasıl köpek lan?
Oğlum ben onu 2 yıl karanlık odada besledim lan, hayırdır lan. Çiğ et yedi oğlum o, çiğ et. Saldır oğlum.
Amına kodumun topu.
Hayır Rıfkı.
Amına kodumun kodum.
Rıfkı. Abi Rıfkı'yı niye vurdunuz?
Dedeyi amına kodumun.
Rıfkı hayır.
Siz bu piçi arabaya koyun, ben dedeyi alıp Viagra'yı verip geliyorum, siki kalksın gel.
Tamamdır Adnan abi.
Oğlum ne köpeğim varmış lan, hepsini amına koyayım, tek attı orada saldırdı.
Geldim aldım dayı.
Dayı çok özür dilerim, sen Rıfkı'nın kusuruna bakma ya. Dayı ne olur canımı bağışla. Özür dilerim senden ya.
Benim araba.
Ya anlamıyorum ki, aynı ekipten değil mi?
Amına kodumun piçi sen.
Sen bana gelirken posta koymadın mı lan?
Abi ben sana ne posta koyacağım, ben koysam koysam hepinizin amına koyarım.
Sen bana demedin mi lan dayı senin kafana gözüne basarım. Sen büyüklerini saymıyor musun lan köpeğini siktimin?
Yarram kafası. Kimin amına koyuyorsun lan sen?
Abi beni sik, köpeği niye sikiyorsun? Abi özür dilerim, lütfen yapmayın ya.
Ben buna ceza kesmek istiyorum, müsaade var mı?
Be dayı. Helal dayım be, yarrana kuvvet amına koy.
Abi özür dilerim.
Sercan senin canını bağışlamayacağım. Senin canını bağışlamam için o paranın hepsini bana gönder çabuk.
Hangi paranın abi?
Sana kestiğim fatura 70K'dır. O 70K'yı bana çabuk gönder yaptığın saygısızlık için. 3 saniyen var Sercan.
Abi yüzüme yarrağını vuram, onu ödeyemem.
3 saniyen var diyorum lan sana.
Abi yapma, özür dilerim.
3 saniyen var diyorum, gönder çabuk.
Aslan dayım be.
Abi ben size 70 bini veririm de siz bana olan borcunuzu nasıl ödeyin?
Sercan o para...
Abi veremem, o kadar param yok.
Sercan 80K'nın hepsini bana ver lan. 70 kaydı 80K oldu. Adnan dayı onaylıyor musun? Sercan o parayı çabuk bana ver.
Yapmayın. Canımı bağışlayın, yapmayın. Veriyorum abi, veriyorum. Al abi al. Al abi, ben de sana bunu vereyim abi, al buyur.
Amına kodumun piçi.
Al abi orta parmak al.
Sercan o parayı buraya ver.
Abi yok.
Onu buraya.
Abi AK'mi vereyim, yok. AK vereyim sana.
AK'ni istemiyorum, paranı ver.
Al abi al al.
Oğlum hala konuşuyor musun sen?
Allah belanızı versin, alın lan.
Sercan o parayı bana ver çabuk.
Amına kodumun piçi.
Bak vermezsen kafana sıkarım.
Abi nasıl vereceğim bilmiyorum.
Sercan, Sercan.
Efendim abi.
O parayı bana ver, seni öldürürüm.
Abi nasıl vereceğim bilmiyorum. Beğenmiyorsan alma o zaman lan gevşek.
Amına kodumun piçi.
<laughs> Ne oldu abi?
Sikin dayı.
Yapmayın. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce sizlere Nubitro'dan bahsetmek istiyorum. Oyun sunucularını satın alabileceğiniz, hatta daha doğrusu web hosting'de satın alabileceğiniz bir hosting şirketi. Açıklama kısmına linklerini bırakıyorum. Buradan fivem sunucularını, MTA sunucularını eğer açmak istiyorsanız satın alıp hızlısından sunucunuzu açabilirsiniz. Kendi sunucum olan Venom Roleplay için de buradan hizmet alıyorum. Açıklama kısmına linklerini bırakıyorum, satın alabilirsiniz.